Makine öğrenimi modelleri en genel tabirle gözetimli veya gözetimsiz olarak kategorize edilir. Model gözetimli bir modelse yine genellikle iki seçeneğiniz vardır. Birincisi regresyon yani bağlanım ve ikincisi klasifikasyon yani sınıflandırma. Gözetimli öğrenme bir girdiyi örnek girdi çıktı çiftlerine dayalı olarak çıktıyla eşleyen bir öğrenme içerir. Yani değerleri biliyorsunuz ve neye karşılık geldiğini de biliyorsunuz. Bahsettiğim gözetimli modellerden genel olarak iki tane vardır. İlki regresyon. Regresyon modellerinde çıktı süreklidir. Bu modellerden bazıları şunlardır: Lineer regresyon, karar ağaçları, random forest ve sinir ağları. İkinci olan klasifikasyonda ise çıktı ayrıktır. Bu modellerden de bazıları şunlardır: Lojistik regresyon, destek vektör makineleri, Naive Bayes, aynı zamanda regresyon modellerinde saydığım lineer regresyon hariç diğerleri de sınıflandırma modellerinde bu sınıfa dahildir. Gözetimsiz öğrenme tarafında ise gözetimli öğrenmenin aksine çıkarımlar çizmek ve etiketlenmiş sonuçları bilmeden girdi verilerinden kalıplar bulmak için kullanılır. Denetimsiz öğrenmede kullanılan iki ana yöntem kümeleme ve boyutsallığın azaltılmasıdır. Kümeleme tarafında popüler örnekler K-means clustering, hiyerarşik clustering, mean shift clustering ve density based clustering en popüler yöntemlerdir.